Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dalga mekaniğine girişe bakacağız. Ee, on ikinci sınıf fizik konusudur. Aynı zamanda kuantum fiziği öğrenmek için ilk adımdır. Zaten kuantum fiziği bildiğiniz gibi e, dalgalar ışık üzerine kurulu bir şey. O yüzden de dalgaları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Burada öncelikle sudan bahsedeceğiz. Kırınım ve girişimi göreceğiz. Kırınım ve girişimi su üzerinden anlatacağız. Ama sizin bilmeniz gerekiyor ki aynı olaylar, yani su dalgalarında görülen aynı olaylar ışık dalgalarında ve diğer elektromanyetik dalgalarda X ışınları, gamma ışınları falan, e, bunlarda da aynı olaylar görünüyor. Onu bilmeniz gerekiyor. Sadece biz basitlik, kolaylık olması açısından su üzerinden anlatıyoruz. Şimdi ilk olayımız, şuraya ben yazayım. Şurası gözüküyor. Evet, kırınım olayı. Kırınım. Su dalgalarında kırınım. Şimdi kırınım nedir? Bakın arkadaşlar, bir dalga var. Dalgamız geliyor. Şu şekilde dalga hareket ediyor. Burada bir dalga boyu var. Buna lambda diyoruz. Belki görmüşsünüzdür. Böyle denizlerde, kıyılarda şöyle dalga kıran diye bir şey olur. Şu şekilde bir duvar örerler. Taştan bir duvar örerler denize böyle. Belki görmüş olabilirsiniz böyle bir şey. Buna dalga kıran deniyor. Ve bunun şu uzunluğunu arkadaşlar şuraya W diyoruz. W ile gösteriyoruz. Şimdi eğer, şuraya yazayım. Eğer bu dalga boyu büyük veya eşit olursa bu W'ndan, yani gelen dalgaların arasındaki uzaklık bu e, aralıktan büyük olursa bu arkadaşlar hop böyle kırılıyor. Bu şekilde bir ilerleme gösteriyor arkadaşlar. Dalgalar kıyıya geldiğinde böyle şiddetli bir şekilde gelen dalgalar kıyıya geldiğinde böyle açılmaya, yayıl, yayılmış bir şekilde gelmeye başlıyorlar. Kırılıyorlar yani. Bunu şey gibi anlatıl- anlatılır. Bir kapı var. Ee, kapım benim boyumdan küçükse ben eğilirim. Eğer kapı benim boyumdan küçükse kapının uzunluğu, ben eğilirim. Yani kırılırım gibisinden düşünebilirsiniz. Ha, değilse şimdi ona bakalım. Şu şekilde yine dalgalarım geliyor. Uzunlukları yine lambda. Ve bu sefer şöyle bir delik aldım. Buna W dedim. Eğer Dalga boyu küçükse W'dan, yani kapı benim boyumdan yüksekse benim eğilmeme gerek yok ki, kapı benim boyumdan büyük. E ben hiç eğilmem. Dümdüz geçer giderim. İşte öyle oluyor ve buradan dalgalar böyle geçiyor arkadaşlar. Böyle bir olay gözleniyor. Bir de şöyle bir şey gösterelim. Şunu bilmeniz gerekiyor. Burada yine dalgalarımız gelsin. Boyları yine lambda. Yine bir dalga kıran alıyorum. Ve uzunluğu yine W. Şimdi eğer dalga boyum yaklaşık olarak W ile eşitse, mesela benim boyum bir yetmiş beş, kapının boyu bir yetmiş dört, böyle çok az bir farkla büyük. O zaman şöyle bir kırılım gözleniyor. Hani anladık mı olayı? Ne kadar büyükse o kadar. Yani burada mesela kap-, benim boyum kapıdan çok büyük. Kapı benim boyumun yarısına geliyor. Bakın ne kadar kırılmışım. Ama burada kapı benden çok az küçük. Şu kafamı hafif eğmişim. Şu azıcık bir kırılma olmuş. Anladık mı? Bu olay bu kadar arkadaşlar. Başka da he, herhangi bir şey yok. Şunu bileceksiniz. Peki ben bunu kırılımı arttırmak için ne yapmam lazım? Onu bilmeniz gerekiyor. Onu da formülden çıkaracağız arkadaşlar. Neyi biliyoruz? Dalga boyu eşittir V çarpı T'yi biliyoruz biz. Aynı şekilde dalga boyu eşittir V bölü F'yi de biliyoruz. Aynı formül ikisi. Şimdi benim, e, kırılımı arttırmam için, şimdi kırılımın daha fazla kırılması için, hadi yazayım onu da, şöyle gözüküyor değil mi? Kırınımın, kırınımın artması için şimdi ya şöyle bir şey yazayım. W'nün, W'nun, e, küçülmesi ya da dalga boyunun artması lazım. Yani bu şu demek, ya siz kapının boyunu küçülteceksiniz ya da benim boyum uzayacak. Benim eğilebilmem için. W'nun boyunu küçültmek kolay. Onunla bir işlemimiz yok. Bunu küçültür büyürsünüz. Onu ayarlarsınız siz. Dalga boyunun artması lazım. Ha, dalga boyunu arttırmak için ya hızı arttıracağım. Yani üç şey var. Hızı arttıracağım. Hızı arttırmak içinse bildiğiniz gibi hız sadece kaynağa, e, pardon, ortama bağlı. Derinliği arttıracağız. Mesela şöyle bir kap var. Şimdi burada dalgalar şöyle bir uzunlukla geliyorlar. Siz buraya şöyle bir plaka yerleştirdiğinizde, bu metal bir plaka olsun. Dalgaların boyları Böyle e, derinlik azaldıkça, sağa gittikçe bakın derinlik azalıyor. Derinlik azaldıkça dalga boyu azalacaktır. Neden? Çünkü şuraya H diyelim. Nereye yazayım? Şurada. H azalınca hız azalıyor. Hız azalınca da dalga boyu azalıyor arkadaşlar. Bu nedenle siz derinliği azaltırsanız o kadar küçük dalga boyu elde edersiniz. E küçük dalga boyu olunca ne olur? Sizin kırınımınız azalır. O zaman sizin ne yapmanız gerekiyormuş daha fazla kırılma elde etmek için? Derinliği arttırmanız gerekiyor. Yani bir göldeki kırılma olayıyla bir okyanustaki kırılma olayı birbirinden çok farklı oluyor. Neden? Çünkü okyanus çok daha derin arkadaşlar. Bunun büyüklükle bir alakası yok. Hani e- ensel boysal olarak büyüklükle bir alakası yok. Sadece derinlikle alakası var. Ya da e, frekansı azaltabiliriz veyahut periyodu arttırabiliriz. E, periyot dediğimiz şey saniyede pardon e, periyot dediğimiz şey bir dalga boyunun tamamlanması için gereken süre. Frekans dediğimiz şey saniyede kaç dalga boyunun çıktığı. E ben elimi yani saniyede bir kere vuruyorsam, saniyede iki kere vurursam, yani bir saniyede iki keze çıkardım. Frekansımı arttırdım. Dalga boyu küçülecektir. E, dalga boyunu ben büyütmek istiyorum. O zaman bir saniyede bir vuruyorsam artık iki saniyede bir suya vurmam lazım. Çok daha yavaş bir şekilde vurayım ki, yani bu şu demek aslında, saniyede bir kez vurursam dalgalar böyle böyle gidiyor. Saniyede e, e, pardon iki saniyede bir vurursam dalgalar böyle gidecektir. Bakın dalga boyu büyüdü. Bu şekilde de e, siz kırınım olayını artırabilirsiniz. Yani şunu bilmeniz gerekiyor. Hız sadece ama sadece ortama bağlıdır. Derinliğe bağlıdır. Ee, aynı şey ışık için de geçerlidir. Bildiğiniz gibi ışığın hızı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniyedir. Tabii bu yaklaşık bir değer. Normalde iki virgül doksan sekiz öyle bir şey. Bu yaklaşık bir değer. Bu boşluktaki hızı, ışığın uzaydaki yayılma hızı gibi düşünün. Eğer siz çok yoğun gaz dolu bir ortamda ışık yakarsanız tabii ki hızı bu kadar olmayacaktır. Ama onun dışında siz ışığın hızını değiştiremezsiniz. Işık kendi hızıyla hareket eder. Sadece ortama göre değişir. Su dalgaları da böyledir. Su dalgaları kendi keyfine göre hareket eder. Kendi nasıl isterse öyle hareket eder. Siz onu değiştiremezsiniz. İsterseniz suya çok sert vurun, isterseniz çok hızlı vurun. Ama o değişmez. Sadece ortama bağlıdır. Yani siz derinliği arttırmadıkça Su dalgalarının hızı artmaz. Ha, periyot ve frekans da sadece kaynağa bağlıdır. Onun da derinlikle bir alakası yoktur. Sadece sizin elinize veyahut da artık suya dal mı sokup çıkarıyorsunuz, taş mı atıyorsunuz? Sadece ona bağlıdır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, hemen bir soru çözüp videomuzu bitirelim. Konu gördüğünüz gibi bu kadar e, basit bir konu. Başka bir olayı yok. Bu, bundan sonra da girişimi göreceğiz ama onun öncesinde bir soru çözelim. Ee, Milli Eğitim kitabında bulunan bir soru. Şimdi burada bir metal sopayı suya daldırıp çıkartıyor böyle. E, daldırıp çıkartınca haliyle dalga oluşuyor. Dalgalar geliyor, engellere çarpıyor ve böyle bir şey gözleniyor. O zaman bu üçünü sıralayın. V bir, V iki ve dalga boyu uzunluklarını sıralayın demiş bize. Sıralayalım. Şimdi şunu biliyoruz. Kırılma olması için dalga boyunun V'den büyük olması gerekiyor. Şimdi o zaman şurada kırılma var. Bakın. Dalga boyu gelmiş. Burada kırılmamış. O zaman şunu söyleyeceğiz. Ee, nereye yazayım? Şuraya. V bir büyüktür dalga boyu. Çünkü kapının boyu benim boyumdan büyük çıktı. Ben kırılmadım. Doğrudan geçtim kapıdan. Anlaştık mı? Tamam, çok güzel. E ben kırılmadığıma göre hala aynı boyda gidiyorum. Hala dalga boyundayım. Yani burası da dalga boyu. Aynı. Sonra geliyorum. Ho, bu sefer kırılıyorum. Demek ki ne diyeceğim? Dalga boyu büyüktür V iki diyeceğim. Demek ki kapının boyu benim boyumdan ee, küçük. Ben eğilmişim. Ve sıralama V bir büyüktür W, e, pardon W bir büyüktür dalga boyu büyüktür W iki şeklinde olacakmış arkadaşlar. Sizin karşınıza çıkacak sorular bunlar veyahut da şey sorarlar işte, böyle bir olay gözleniyor. Şurada kırılım olması için ne yapmak lazım? Siz de diyeceksiniz ki ya frekans azaltmalıyız, ya periyodu arttırmalıyız, ya da hızı arttırmalıyız diyeceksiniz. Böyle işleminizi yapacaksınız. Zaten çok e, bu konuda sayısal bir soru sorulamaz. Çünkü zaten bir konu yok. Çok sözel sorular çıkar karşınıza. Bir diğer videoda dediğim gibi girişimi göreceğiz. Onda biraz daha sayısal e, bir ağırlık var. Onun dışında bu konu gerçekten güzel, basit ve eğlenceli bir konu. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.